Maşallah.
Biraz su koy.
Biraz su koyacağım. Evet değerli izleyenlerimiz, şu anda yanımda gördüğünüz Gürcistan'ın ünlü falcısı Kostoriko.
Costa Rica.
Ee, çok güzel fal bakıyormuş. Şu anda kendisini kendi odama çağırdım ve rica ettim. Ee, e, şimdi biraz sağdan, evet, biraz soldan, evet, biraz buradan dedin.
Kamera bak. Evet, böyle. Evet.
Evet. Şimdi ne yapacağım?
Böyle ya.
Böyle çalkalıyorum.
Çok değil, çok değil.
Çalkala yavrum çalkala.
Az.
Az.
Havalandı.
Havalandım, havalandım. Şimdi çeviriyorum. Bir şey diyor muyuz? Neyse halim çıksın falim.
Alakamın bali.
Tamam. Şimdi neredeyiz biz? Rusya'dayız.
Rusya'da.
Burada bana acaba bir güzel Rus kızı çıkacak mı?
Tamam. Söyle, bu mu söyle?
Tamam.
Ben yok. Bu ha.
Bunu söyledim. Bana bakalım güzel bir Rus kızı çıkacak mı? Karı beni öldürecek.
Öyle.
Şimdi bunu bekliyoruz. Soğuyacak mı?
Bekle. Burada koy.
Tamam Kostoriko'cum. Efendim kahvemizi soğutmaya alıyoruz. Ondan sonra e, bakacağız falımızda ne çıkıyor. Neyse halim çıksın falim. Niyetimizi ettik. Güzel bir Rus kızı dedik.
Tüh.